Hepinize merhaba arkadaşlar. Video kısa sürecek. Sonra söylemek istediğim diğer şey ise serimizin finali geldi. Ne yazık ki güzel bir seriydi. Oyunda kral gibi bir şey olduk. Oyunda öldürmediğimiz, kesmediğimiz daha bir sürü canavar var. Ne gibi canavar? Mesela kum kalesi kestik mi bilmiyorum. Ondan sonra diğer vesaire vesaire öyle şeyler var, olaylar var. Ama ne yazık ki serimizin sonuna geldik. İşte şekil bir karakterimiz var böyle. Yeah man. Yeah dostum. Oyunda şimdi neler yaptık, neler yapmaya çalıştık da yapamadık, özendik de özenemedik vesaire vesaire konuşmalar yapacağım. Bu arada dur la. Ha şeymiş Allah, bunu kır la, bu ne? En başta güzel bir seri geçti. Gerçekten hayatımda oynadığım en çok zevk aldığım Minecraft olaylarından birisiydi. Alalım şunu. Ye. Güzeldir tadı. İlk önce ne diyecektim la? Dur, şunu yaptık. Burada yapıp da yapmak istediğim burayı güzel bir oda haline getirmekti ama evet, sonucu görüyorsunuz zaten ne kadar güzel olduğunu yani. Burada şu boss'u, şunu, şunu kestik, hallettik, becerdik. Canını okuduk. Ondan sonra şöyle yapalım. Şu Lich Trophy bayağı bizi şey yaptı. Urges Trophy desen harika. Naga Trophy desen efsane. <clears throat> Burada da güzel bir setimiz var. Burası neden boşta? Dur şurayı dolduralım. Ezik de olsa dolduralım yani. Dur. Şunu al. Aa, bunu koyabiliyor muyduk? Koyamıyorduk. At gitsin. Yok la. Nasıl atıyorduk la bunu? Böyle atalım. Güzel bir set. Bir de yapmak istedim şu chest adam gibi yiyeceklerle doldurmakta ama 4 tane çürük et karşılığını verdi. Tamam. Bundan nasıl bir set yapabiliriz? Aa, dur la, şu seti yapmak istiyorum ama maalesef olmayacak. Onun için sadece zırh yapacağım. 5 deri varmış ama yün lazım. He, o zaman salla dostum. Buna bas. Ya şuradan şunu çok merak ettim. Harbi şunu merak ettim. 5 tane kemik. 5 tane kemiğimiz var mı? Tabii ki de var yani. O ne işe yarıyor? Nasıl bir şekilde onu çok merak ettim. Oyunun en başından da ben deneyelim. Takabiliyor muyuz? Aa, of işte bu be. Tam bir Viking'e benzedim lan. La ben bunu en başta niye bulmadım? Var ya ben bak çok fena Viking böyle hastasıyım. Vikingleri böyle severim böyle dağda falan böyle hani baltalarla böyle savaşa falan giriyorlar ya. Bitiyorum ya. Şimdi Ay, Viking demiş ya, ormanlarda falan böyle, neyse. Baya güzel yani. Fakat Viking için sağlam bir set daha yapalım. Şurada başka bir şey var mı? Şu bitik. Şu arkadaşlar. Sonra şu bizim boss'tan çıktı. Şunu al, şunu al. Bu desen zehirli bir elmaymış. Daha sonra bunu da say. Bunu da. Daha güzel şeylerimiz ne oldu mesela? Bunu da al. Burada ne var? Burada arkadaşlar ganimetimiz var. Bu özel gaz öldürürken <clears throat> can çekişirken ki hallerimiz. Bu ne? 4 tane yapacağım da şunu. Merak ettim. Harbi. Bunu al. Bakayım başka bir şey var mı? Yok. Ha, bir de şunu al. Şimdi. <clears throat> Bu ne? Bu ne şimdi? Aa. Ha, dur la, yok oldu sandım. Harbi yok oldu sandım. Göz kırpıyor ya la bu. Takabiliyor, takamıyor muyuz? Buraya takabiliyor muyuz? Aa, koyduk. Ne oldu? Aa, bizi sihirli göz koruyor za. Neyse. Şimdi bu seti giydirelim. Tamam, bu da bizim diğer setimiz. Şimdi ayakkabımız falan desen harika zaten. Kılıçlarımız bu. Aa, şu portala bir gideceğim. Şu portalın canını okuyacağım. Bu harita bunu da al. Bu öldüğümüz yere tekrar geri dönmeye vesaire vesaire yarıyor. Şu ne? Bunda başka o zırh yapılıyor naga. Yapalım da. Harbi final anasını satayım. Bitir bütün ganimetlere bitir. Map'i arkadaşlar. Dur tak. Map dosyasını arkadaşlar paylaşmayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü YouTube'larda alttan link vermeyi sevmiyorum. Yoksa kasıtlı bir şey değil. Birkaç kişi istedi. Ama yani işte bazı nedenlerden dolayı istemiyorum. Aç envanteri abi. Sok buna. Burada pantolon var mı? Yap pantolonu. Şöyle. Tamam. Güzel. Güzel bir Viking seti olduk. Stilif, Naga, Tribal, Fury. Güzel ya. Bu da güzeldi. Bu beni bayağı uğraştırdı şu velet. Kullanmadık da adam gibi. Beni sinir etti. Örs varsa <clears throat> ay boğazıma. Örs falan desen zaten şey şu. Dur la. Ha, kürl atıyormuşuz. Tuş ayarları ara sıra değişiyor da. Şu veledi hiç çözemedim. Yukarıdan Noel Baba gibi bir şey indi. Sonra o çıktı falan filan. Şimdi Bunları chest'e boşaltalım. Sonra biraz oynadıktan sonra serimizin inşallah güzel bir sonuna vereceğiz. Şu karnet ne işe yarıyor onu merak ettim. Ay karnetine sokayım, bunlar mıydı ya? Bırak. Bırak. Ben de güzel bir şey zannettim. Şu zırhı tavuğumuza verelim. Bak şu tavuğa hiç adam gibi bakmadık. Al yavrum. Giy o, tamam mı? O zırh senin en büyük zırhlarından biri ve kimse sana dokunamaz. Şimdi böyle bir tane de şuraya ağzına çaktım. Gir şuna. Ha, girdik. Aynen. Hemen aksımızı alıyoruz. Aks ne lan? Aks etkisi her yerde. O değil de ben önümü görmüyorum şu anda. Siz görüyor musunuz? Yo. Şu an nereye gidiyorum la ben? Vallahi sıçtık ya la. Şöyle kırmızı noktaya bir ulaşacağım la. Çıkamıyoruz ki. Vallahi sıçtık. Neyse. Geri dur şuraya. Ağzına sıçtım. Ay girilmiyor da. Harbi biz burada kaldık ya, ekran kapkaranlık. Ağzına nasıl koyayım? Kapa la kapa, bu ne ya? Ekran meşale falan öleceğim la. Heh, hele şükür be. Evimizin. Aa burada say, burada doyuyoruz sonra mal mal ya lan. İşte yukarıda da göz var, Illuminati anasını satayım. Sana buradan bir korun var ya, ölür gidersin. Şu gözlere falan bakmıyorduk. Bakınca ne oluyordu lan? Onu merak ettim. Tekrar yukarıda doyuyorduk say galiba. Zaten iyi gideceğimiz bir yer yok. Şu göze bir biz bir sataşalım. Gel la bura. Gel la buraya. Ağzına çaktım. Vurulmuyor da bunlar ha. Çakallar. Hadi büyüle beni. Oha. Ne oldu la? Ağzına koyayım. Bir sürü var lan yukarıda. Ne yapacağız oğlum biz burada? Nasıl kurtarırız? Bir tane dere gibi bir yer vardı. O da yok ki haritada. Belli oluyordu olunca. Ölmüyorduk da ne kadar düş, geber, ölmüyorsun. Canın gitmiyor daha doğrusu. Ya şununla hızlı hızlı gidelim ya la. Ağzına çaktım. Elmamızı yiyelim de.
Ağzına çaktım, at. Çok var zaten. Bot. Aa. Ağzına çakayım. Ben ölmek istiyorum la. Bak bak şimdi bak ne yapacağım, öleceğim bak. Ağzına çaktım. La yenilenme 4 var ya, anasını satayım. Bir tane kaldı. Zırhımı çıkar. Zırhları çıkar. Sonra ileri yat yukarıya, hadi çarp yukarıya, tamamdır. Aa, ağzına çakayım, say demek yemiyorduk ya la. Şimdi ne olacak? Ağzına çakayım. Burada mirror aynanı sokayım, boka yaramıyor. Ne yapacağız la? Ne yapacağız oğlum? Dur dur TP'leneyim ya. Anasını yazıyı da kapattım ki. Çoklu oyuncu gösterilen yap. Evimiz nerede bizim evimiz? Evim evim güzel evim. Tamam güzel. Dur la şuraya. 1497. Dur la yazayım. Kalem de yokmuş anasını satayım. 1497. Ağzına çakayım. 69. Ben yoksa bende mallık var biliyorsunuz zaten. TP 1497 69 eksi 866 diye okudum. Tabi doğruysa. Evim güzel evime geldim. Bu mu yani evim güzel evim? Biz burada kaldık abi. Seriyi galiba burada bitireceğiz. Zaten yaptıklarımı biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya bundan koyabiliyor muyuz? Aa koyuyoruz. Aa girdim. Yine mal mal aydınlık bir yerde doğayım. Aydınlık bir yerde doğayım. Bana kastın nedir kardeşim ya? Kırabiliyoruz ha. Blok blok ne boks artık. Dur şu kırmızı yer ne boks, ona bir gitmeye çalış. Aa aydınlık. Bu ne la böyle aydınlık? Bu ne? Ağzını çakayım, bok gibi yerlere geldim ya. Işınlan tekrar buraya. Ha öl öl lütfen ha, hele şükür be. Adam gibi bir yerde doğmuyoruz ki anasını satayım. Heh. Şükürler olsun.
Yine sıçtık galiba. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha doğrusu bir serinin sonuna geldik. Fakat şunu unutmayın. Özellikle şunu söyleyeceğim. Minecraft serisi bitmedi. Hiçbir zaman da bitmez. Büyük ihtimal ya Tekkit ya yani tekrar Hexxit gibi zaten onlarda, fakat daha çok bilime dayanıyor. Ben bilim hakkında bir bok bilmiyorum. Sizinle beraber öğreneceğim. Hiçbir şey bilmiyorum ya. Harbi hiçbir şey bilmiyorum. İşte tek maden lazım. Büyük ihtimal seriye başladıktan bir bölüm sonra madeni ben otomatik yapar. Sonraki bölümde şey yaparım. Ya Big Tick'e başlayacağım. Bu en son çıkan galiba diye hatırlıyorum. Ya da Tekkit'e başlayacağım. Bakacağım, ona göre videolarına bakacağım. Hangisi daha çok eğlenceliyse, güzelse ona göre işte bir ayar çekeceğim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer Minecraft serilerimizin gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Ve bana teklif etmek istediğiniz, mesela şunu oyna, şunu yap. Abi çok güzeldi, abi süpersin, abi devam et, abi kralsın falan. Egovin bu arada. Egovin, Yozak. Yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Ben bütün yorumları sadece tek tek okuyorum ve bir videonun sonuna geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.